Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Masamızın yeni sesinde Sparta Prag Galatasaray'ımızın maçını izleyeceğim. Maç skorum üç bir Galatasaray'ımız alır diye düşünüyorum. İnşallah kazanacağız diye düşünüyorum.
Şampiyonlar Ligi ile başlayan macera, playoff turuyla başlayan macera Kopenhag'da Avrupa Ligi'ne dönüştü. Parken'de, kupayı aldığımız Parken'de rotamızı Avrupa Ligi'ne kırdık. Ve şimdi de Dublin yolunda son on altı turunu hedefliyoruz ilk olarak. İlk maçı üç iki kazandık. Avantajı cebimize koyduk. Bugün de o avantajla turu geçmek istiyoruz. Anthony Taylor'dan ilk düdük, mücadele başladı.
Hadi.
Başarılar Galatasaray.
Başarılar cumhur.
Kerem Demirbay.
Hadi.
Sörensen. Mertens'in baskısı vardı.
Ver.
Davinson Sanchez.
Ver. Ya faul yapma işte ya.
Kurt araya girdi. Haraslin, Fernando Muslera.
Faul yapın ya. Biraz düzgün oynayın şu topu ya.
Panak. Sağa dönüyor Kairinen.
Abi, abi, abi.
Preciado. Berkan önünü kapattı. Ortayı yaptı. Preciado. Laçi Muslera.
Helal.
Fernando Muslera.
Kaptan be. Kaptanım be.
Tehlikeli geldiler. Barış Alper. Barış Alper sonunda aldı topu.
Hadi oğlum, hadi Barış.
Barış Alper dripling'e de başladı.
Hadi abi. Hadi.
Çekti Barış Alper.
Yapalım işte abi, vur.
Torreira. Lucas Torreira bekletmeden Kerem Demirbay. Kerem mücadeleyi sürdürdü. Az şimdi Preciado'ya doğru.
Yapma işte.
Muslera çıkmadı. Preciado. Çaprazda Preciado.
Allah'ım ya.
Sparta Prag bir sıfır önde.
Şansa bak be.
Bir anda derinliğin kaybolduğu an. bir sıfır öne geçiyor Sparta Prag. İlk maçı üç iki biz kazanmıştık.
Hadi.
Dries Mertens ortayı yaptı. Mertens Torreira açtı.
Yapma be.
Davinson direkt. İkinci pozisyon Abdülkerim ve gol!
Gol işte bu.
Gol, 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 gol! Abdülkerim Bardakçı! Abdülkerim Bardakçı bir bir.
Oo, geri döndü be. Golle döndü.
Davinson direkt, Abdülkerim gol!
Allah'ın kurban senin be. Abim benim be.
Skoru eşitliyoruz on yedinci dakika.
Aslan abim. Abdülkerim abime bak be. Golle döndü be.
İşte burada çok iyi takip ediyor Abdülkerim. Bravo Abdülkerim.
Helal sana.
Mertens'in ortası, Davinson, Vindal direkt, işte Abdülkerim. Tam zamanında olması gereken yerde golü atıyor Abdülkerim Bardakçı.
Evet, gol!
İşte bu, bu.
bir bir. İkinci defa sevindik. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim karşıladı Abdülkerim.
Hadi.
Sekti top Icardi'ye geldi.
Ver.
Mauro Icardi, Dries Mertens.
Ver.
Mertens şimdi Kerem'e doğru.
Ya ama işte.
Kerem Aktürkoğlu dışarı.
Ya abi yapma şunu ya.
Yandan dışarı Kerem. Harika pas. Çok güzel şut. Ama az farkla dışarı. Kuhta'ya doğru Davinson karşıladı savunma arkasında Icardi şimdi. Mauro Icardi.
Ver.
Icardi yerden çevirdi.
Ya ha.
Torreira üstten dışarı Lucas Torreira.
Ya abi biraz hız yavaş vursanız toplara ya.
Atak yoğunluğumuz arttı giderek. Kuhta'ya doğru Davinson. Oyun devam ediyor. Şimdi Mertens.
Ver. Ver.
Mertens'in pası. Kerem Aktürkoğlu nefis bıraktı. Mauro Icardi.
Hadi vur abi oradan.
Icardi gördü kaleyi. Icardi açamadı.
Icardi vur.
Mauro Icardi.
Yapma işte abi, yapma yapma.
Önü kalabalık. Geçmedi o top. Kerem Demirbay orada.
Ya. Anca yapmaya mı geldiniz ya?
Kart çıkıyor.
Top oynamayı bilmiyorsunuz.
Berkan Kutlu. Icardi derinde aldı topu. Mauro Icardi pasını verdi.
Ver abi.
Barış Alper çoğaldık ileride. Barış Alper destek Kaan Ayhan.
Vur işte.
Ortayı yaptı Kaan Ayhan.
Ya Allah Allah.
Kimse dokunamadı.
Ya biriniz bile dokunamıyorsunuz mu ya?
Çok güzel çoğaldık ileride. Araslin'e geliyor Sparta Prag. Haraslin Torreira karşıladı kendisini. Torreira Preciado'ya geldi. Yerden çevirdi Preciado. Olatuyi Muslera. İkinci pozisyon top çıkmadı.
Helal.
Şimdi Torreira. Fernando Muslera. Burada Fernando Muslera devamında Abdülkerim.
Hı.
Kairinen.
Ver. Yapmayın işte.
Vitik. İleri çıktı Vitik. Kuhta. Offside.
Of of of.
Offside. Offside bayrağı havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Allah'ım korktum be. Bu ne ya?
İşte çizgi ekranlarda. Kaan Ayhan.
Uf, vallahi of.
Kaan'ın pası Torreira'ya doğru. Torreira kontrol etti.
Ver.
Torreira pasını verdi. Barış Alper savunma arkasında. Barış Alper son anda müdahale geldi.
Yapma abi, ne yapıyorsun ya? Yanında adam oynasana ya.
Korner.
Ya Barış abi yanındaki adam oynayacaksın ya.
altı dakika işaret edildi ilk yarıya. Barış Alper döndü yüzünü Barış Alper. Yerde kaldı Barış Alper.
Penaltı versene işte.
Beklentimiz var. Oyun devam etti.
Ya ne biçim hakemsin ya?
Barış Alper hala yerde.
Ya senin gibi hakemin de senin de böyle böyle maçlara böyle kişiler vermeyin ya.
Basmış. Vitik basmış Barış Alper'in bileğine. Çıktılar o baskıdan. Bizner, Kuhta.
Ha.
Kuhta pasını verdi Haraslin.
Abi hadi.
Haraslin dışarı.
Oh.
Lukas Haraslin. Mauro Icardi'ye doğru geldi top. Preciado.
Ya Allah'ım anca yat yat.
Serbest vuruşu Sparta Prag kullanacak. Yani burada darbeyi alan Icardi.
E, Icardi'ye vuruyor ya.
Kuhta.
Hadi.
Barış Alper.
Ya Allah Allah. Ya ne yapıyorsunuz abi?
Olatuni'de kaldı. Olatuni dışarı. Yetişti oraya Abdülkerim.
Ya hata yapma, yapmayın işte abi ya.
Muslera karşıladı.
Az daha gol yiyoruz ya. Yapmayın şunu ya.
Çok büyük bir tehlike atlattık. Kerem Aktürkoğlu.
Allah Allah. Ver abi Kerem, ver abi.
Kerem döndü yüzünü. Kerem çizgide.
Kerem hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Kerem pasını da verdi. Icardi şimdi.
Hadi Icardi.
Mauro Icardi. Icardi sıyrıldı. Icardi şimdi Mertens.
Hadi.
Kaleyi gördü.
Ya Allah.
Mertens dışarı. Dries Mertens.
Ya abi yapma şunları ya. Ya iki üç sıfır yapardık ya. Rahat kazanırdık bunları ya. Bunları yenerdik ya.
Pas şimdi.
Yapmayın şunları.
Haraslin'e.
Allah'ım ya, bilmiyorum ya hiç ya.
Serbest vuruşu Sparta Prag kullanıyor. Sarı kart.
Evet, anca yatarlar zaten.
Kaan Ayhan.
Yapmayı seviyorlar yani. Ha, adamlar. Hmm. Böyle, böyle maçlar yönemeyin ya. Başka bir tane hakem verirler ya.
İzledi Taylor.
Oynayacak mı? Böyle hakem, hakem, hakem olsa yani.
Kırmızı kart Kaan Ayhan.
Yapma işte abi, yapma. Ya ne biçim hakemsin abi sen ya.
Laçi.
Yapmayın şunlar ya.
Zeleni. Laçi. Zeleni. Orta Zeleni'den Tucci.
Ya Allah. Ya nasıl yiyorsun abi, nasıl?
Çıkmadı bu top.
Allah'ım ya, delireceğim, yemin kafayı yiyeceğim ya. Bu ne biçim ya? Yediği gole bak ya.
Fernando Muslera. Preciado.
Hmm.
Tucci'de kaldı. Davinson. Sekti top Haraslin'e geldi. Haraslin.
Vay. Valla ben şöyle söylerim. Hakem maçı sattı derim. Başka bir şey demem ben.
Sparta Prag durumu üç bir yaptı.
Kafayı yemek üzereyim şu an.
Wilfried Zaha. Zaha orta şansı arayacağız. Zaha içeri kat etti. Zaha. Preciado faul olması lazım.
Ya sen oradaki ya işte adam adam delirmek istiyor ya.
Leyla topa müdahale ediyor.
Ya faul yapıyor adam, gözüm görmüyor hakem ya.
Laçi İçeri çevirdi.
Ya ama Allah Allah. Ne yapıyorsunuz abi siz ya?
Kuhta.
Ya faul, faul vermiyorum bari. Ya bana bir konuşsana arkadaş ya. Ya ne biçim hakemsin sen ya? Hakem maçı kaybetti ya.
Maalesef Avrupa'ya veda ediyoruz. Maç sonucu Sparta Prag dört, Galatasaray bir.
Evet zopayı, Galatasaray'dan zopayı aklım başına geldi.
Saha içinde tansiyon yükseldi.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle, sizleri seviyorum. Ben ama yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum, sizleri seviyorum.